Panorama News ekranlarından herkese merhabalar. Bugün çok iki değerli konuğumuzu misafir ediyoruz. Gazeteci arkadaşımız Ahmet Yılmaz, aynı zamanda Alevilerin Sesi Dergisi NRW sorumlusu. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi akşamlar Mehmet Bey. Bizi izleyen herkese iyi yayınlar diliyorum, iyi izlemeler diliyorum.
Teşekkür ederim, çok sağ olun. Seval Tuncer, kendisi hemşire, aynı zamanda bugün kendisi de anlatacak ama kitap çıkardı, yeni bir kitap çıkardı. Bugün onu dinleyeceğiz. Hoş geldiniz Seval Hanım.
Hoş bulduk Mehmet Bey. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Bu davetiniz için çok mutlu oldum. Onur oldum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ama önce kısaca bir hayatınızı anlatır mısınız?
Tabii, seve seve. Ben Talih Seval Tuncer, 1984 doğumluyum. 37 yaşındayım. İki çocuk annesiyim. 95'ten bu yana, 1995'ten bu yana Almanya'da kalıyorum. 12 yaşımda geldim Almanya'ya. Ve hemşire olarak çalışıyorum. Sizin de dediğiniz gibi 20 yıla yakın hemşire olarak çalışıyorum. Ayrıyeten hemşire öğrencilerimize eğitmenlik yapıyorum. Sınavlara hazırlıyorum onları. Sene 2015'ten beri. Yanı sıra pedagoji okuyorum. Mesleki pedagoji. Bu alanda kendimi biraz daha eğitmek için. Öğretmeyi, öğrenmeyi, insanlara yardım etmeyi çok seviyorum. Yani,
Bu kitabın ismi, kitabın hikayesi hakkında sizden bilgi almak isterdik.
tabii çok zaten anlatmak istiyorum. Bizim ilk çocuğumuz Ela'mız çok özel olarak dünyaya geldi. Daha doğrusu engelli olarak dünyaya geldi. Çok nadir rastlanan bir sendrom ile dünyaya geldi. Sendromun ismi Arthrogryposis multiplex congenita.
Geçmiş olsun.
Ve çok teşekkür ederim. Çok nadir olduğu için çok gittiğimiz doktorların birçoğu da bilmiyordu bu sendromu. Evet, Ela bize hayatın daha güzel yanını öğretti diyebilirim. Hayatta mücadelenin sonucunun güzel olduğunu öğretti. Ve kitabımın başlığı Azmin Gücüyle Başlayan Mucize. Sizin dediğiniz gibi gerçekten de azmin gücüyle mucizemiz başladı. Mucizemiz de Ela'dır. Bize azmin neler gösterdiğini gösterdi. Yani neler yaptığını gösterdi. Ben de yaşadığımız tecrübeleri bir kitabımda topladım. Bizim durumumuzdaki olan insanlara ışık olması niyetiyle, umuduyla.
Evet, Ela'nın duyma engelli kızım.
Hı. Hı.
Kızım duyma engelli ama bizden daha çok daha güzel konuşuyor diyebilirim. Biz ilk önce, ben bunu kitabımda da anlatmaya çalıştım. İlk önce işaret dilini öğrendik. Kızımızla konuşalım diye, onunla kontağa geçelim diye. İlk önce normal işaret dilini öğrendi. Sonra da konuşmaya başladı. Şimdi de sınıfımızın birincilerinden biri. Yani gelişimi çok güzel.
Çok güzel.
Ama başta bunların hiçbirini bilmiyorduk.
İkinci çocuğunuz değil mi? İkinci çocuğum demiştiniz galiba.
İkinci çocuğumuz, o da bizim hediyemiz. Evet, o da sağlıklı dünyaya geldi. Yüce Rabbim bize hediyemizi verdi.
Peki zor olmuyor mu? Hem çalışıp hem çocuğa bakmak.
Gücümü ondan alıyorum Mehmet Bey. Gerçekten ben Ela'da gücümü alıyorum. Ela dünyaya geldikten sonra içimdeki potansiyeli keşfettim.
Hı.
Yani zorluk, hani benim kızım engelli insanlar bazı şeyleri o kadar güzel başarıyor ki ben sağlıklı olarak neden başaramıyorum?
Çok güzel.
Bunu da kitabımda yazmaya çalıştım. Ela doğduktan sonra 2 tane okul bitirdim ve üniversiteye başladım. Ondaki azmi görerek, mucizeyi görerek.
Siz Seval Hanım'la röportaj yaptığınızda ne hissettiniz?
Ben şunu söylemek istiyorum önce. Seval Hanım ve eşi bana geldiklerinde önce telefonda birkaç görüşmemizden sonra randevulaştık ve evime geldiler eşiyle beraber. Gayet sıcak bir ortamda sohbetimiz başladı. Sohbetimiz sırasında Seval Hanım'ın gözlerinin içindeki ışığı gördüm, yaşama sarılışını, o yüreğinin güzelliğini gördüm ve hikayesini, yaşadıklarını anlattıktan sonraki süreçte de etkilendim. Yani ben sürekli okumayı çok seven biriyim zaten. Çıkan kitapları sürekli okuyorum, takip ediyorum. Elimden geldiği kadar hatta paylaşıyorum da diğer sanal alemdeki yayın organlarında. Arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Kitap, işin içinde kitap olduğu için tabii ki görüşmeyi hemen kabul ettim. Geldiler, oturduk, konuştuk. Bana hayatını anlattı tabii. Yani söze başlarken şunu söyledi bana Seval Hanım. Ben ondan çok etkilenmiştim. Aynen şöyle demişti. Bu da benim sınavım Ahmet abi demişti. Bu da benim sınavım. Yani biz hayatta yaşarken Mehmet Bey çeşitli güçlüklerle karşılaşıyoruz. Hayat bize hep bir şeyler öğretiyor. Ve öğrettiği gibi bazı şeyler bizden alıyor.
İşte Seval Hanım'ın bana söylediği şey de buydu. Yani bu da benim sınavım. Bu hayatta bu da benim, ben sınanıyorum. Bu sınavı başardım ve başarmaya devam edeceğim. Çünkü anlattığında Seval Hanım'ın Ela'nın dünyaya gelirken öleceğini söylediler. Çok üzülerek bu kelimeyi kullanıyorum. Yaşama sarılamayacağını söylediler. Fakat biz onu gerçekleştirdik. O bizdeki eşimin desteği, benim sevgim, Ela'ya o sevgimizi verdik. Ela'dan sevgi aldık ve karşılıklı bu mucizeyi gerçekleştirdik denildi. Ve ayrıca Seval Hanım kalkıp bana hemşire, o sağlıkçı olduğunu, aynı zamanda yeni gelen hemşire adaylarına eğitmen olarak ders verdiğini söylemesi, aynı zamanda üniversiteye gitmesi, aynı zamanda iki çocuğuyla beraber annelik yapması, bir tanesinin bedensel özürlü olmasına rağmen bu kadar mücadeleyi ben yani çok kutsal buldum, çok değerli buldum. O yüzden de Seval Hanım'a yardım edeceğimi söyledim. Bu konuda yine haftaya bir program, televizyon programımız var Mehmet Bey. Bunu da söylemek istiyorum. Seval Hanım'ın o yüreğinin sıcaklığı, o şefkati, o sevgisi, eminim kitapta da ben de başladım kitabı okumaya. Kitabın içinde de bulacağız. Peki neden yazdınız diye sorduğumda Seval Hanım'a bu kitabı, neden yani bu kadar işin, bu kadar gücün, bu kadar iki çocuk, hem anne hem eğitmen hem üniversite öğrencisi, bunları nasıl sığdırabiliyorsun bir yere? Ela'nın bana verdiği o azim, o gösterdiği azmi ben de Ela'ya ve topluma göstermek istiyorum dedi. Bunlar tabii içten ve samimi olunca inanıyorsunuz, güveniyorsunuz. Siz de bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bu doğrultuda ben de payıma düşeni yapmaya çalıştım.
Çok güzel. Seval Hanım, kitabınızın arka kapağında şöyle bir şey demişsiniz. Çaresizliğin bataklığına girip bile bile boğulmak yerine etki alanını keşfedip kollarımı seviyorum. Neden benim kızım? Neden mi? Bu sorunun cevabını biliyorum artık. Peki kendi kendinize hiç düşündünüz mü? Neden benim kızım? Neden ben? Diye. Ve içinizden isyan etmek geldi mi?
Mehmet Bey. Tabii tabii. Yani Mehmet Bey, yani şöyle Allah'ımın yüce Rabbimin gücüne gitmesin. Başlarda sadece isyan ediyorum. Sadece çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. Çocuğumuz nefes alamıyordu. Her seferinde hastaneye gidiyorduk. Her iki haftada bir hastaneye gidiyorduk. Zaten ilk 3 senemiz sadece hastanelerde geçti. Hani cevabını Bulamayacağımı bildiğim halde her zaman o neden kelimesi vardı hayatımda. Neden benim kızım, neden canı acıyor? Neden hani engelini kabul etmişim, özrünü kabul etmiş ama neden canı acıyor? Neden kadar acı çekiyor? Neden benim kızım? Hani dışarıda o kadar alkolik, o kadar kötü insan varken ben insanlara yardım eden bir insan, kendisine gerçekten insanlara yardım etmeye adamış bir insan, çevresini seven, sayan, ailesine karşı hiç kötü bir şey göstermeyen bir insan neden bunu hak ediyor? Yani bu sorularla ben zaten boğuluyordum. Ben tam dibe düştüm. Dibe düştüm yani.
Peki nasıl aştınız bu problemi? Yani nedenleri nasıl aştınız? İnancınızdan gelen mi bir şey mi yoksa birilerinin size yol göstermesiyle mi aştınız?
Şöyle bir Mehmet Bey, içimde küçük bir ses vardı. O sesi dinledim. Küçücük bir yerde bir ışığı gördüm yani. O ışığı gördüm. Ve o ışığa artık dört elimle tutundum. Böyle her doktora gittiğimizde doktorların bize çaresizlik içerisinde bakması artık beni o kadar tüketiyordu ki. Yani ben yerlerdeydim. Resmen çaresizlik, yani sizin de demin okuduğunuz gibi çaresizlik bataklığında hissediyordum kendimi. Kendimi dibe vurmuş hissediyordum.
Hı.
Ve sonra şöyle bir şey fark ettim. Ben ne kadar kendimi acırsam o kadar çaresiz olurum. O kadar bir şey yapamam. Ben bunu fark ettiğimde, bunu keşfettiğimde artık kendime acımamaya karar verdim. Ve etki alanlarımı keşfettim. Neler yapabilirim? Bana iyi gelecek şeylere yöneldim. Annelerle diyaloğa girdim. Benim kaderimi paylaşan insanlarla diyaloğa girdim. Kitaplarını okudum. Gerçekten bana ışık oldular. Ben bunu bildiğim için, bunu fark ettiğim için ben de tecrübelerimi bir kitapta buluşturmaya karar verdim. Kalemim bana çok yardım etti. Kalemime tutundum. Kalem gerçekten çok yardım etti. Yazmak, içimi dökmek bana çok çok iyi geldi. İlk önce günlük olarak başladım. Her gün yazıyordum, her gün yazıyordum ve sonra bu yazılarımı kendi yorumumla harmanlamaya başladım.
Hı.
Sonra da bu kitap doğdu.
Hı, çok güzel. Peki eşiniz size destek olmuştur mutlaka bu süreçte. Yani eşinizin desteğini de görmüşsünüzdür.
O benim O olmasaydı ben herhalde şu an bu durumda olmazdım diye düşünüyorum. O beni tuttu.
Çok güzel.
O beni tuttu her seferinde.
Zor olmuyor mu? Hem çocuklarla uğraşmak, aynı zamanda hastanede çalışmak, ondan sonra eğitmenlik yapmak, okul okumak. <laughs> Yani zor gibi geliyor sanki karşıdan bakıldığında.
Tabii tabii. Hani zor, kolay değil ama severek yaptığım için bu zorluğu görmüyorum Mehmet Bey.
%100 çalışmadığım için, sadece yarım gün çalıştığım için hem çocuklarıma, hem kendime, hem öğrencilerime, hem de üniversiteye zaman ayırabiliyorum. 2017'den beri okuyorum mesleki pedagoji. Şimdi benimle başlayanlar bitti. Öğretim görevlisi olarak çalışıyorlar okullarda. Ama ben yavaş yaptığım için daha bitiremedim.
Peki kitap kaç sayfa? Almanya'ya ne zaman gelecek? Satışlar nereden olacak? Nereden bulabileceğiz bu kitabı? Bu konu hakkında.
Kitabımız 215 sayfalık bir kitap. Yeni elimize geçti. Sizin de biraz önce belirttiğiniz gibi. Şu an daha yayın evlerine yayılmadı. Bizim elimizde. Şu an biz dağıtıyoruz.
Çok güzel. Peki Ahmet abi, şöyle bir şey. Bu konuda örnek olması açısından söylüyorum. Kolay bir şey değil bir insanın iki tane evlat büyütmesi, çalışması, okuması, aynı zamanda da kitap yazması kolay bir iş değil.
Şey vardır. İnsanların içinde enerji vardır. Siz o enerjiyi kullanırsanız ve etrafınızdan, yani çekirdek aile dediğimiz eşiniz, çocuklarınız da size destek veriyorsa o zevkli bir hal alır. Ondan haz alırsınız. Seval'in anlattığı hikayede de bu vardı. Yani tutunabilmek, herkes birbirine tutunmuş. Eşi Seval'e, Seval eşine ve Ela'ya tutundular. Böylelikle bu sevgi yumağı büyüdü. Beraberinde büyüdükçe, yaşama tutundukça bu sevgi daha da çoğaldı. Ve bana hikayesini anlattığında da ben de çok etkilendim. Yani ben de yoğun bir çalışma içerisindeyim. Günlük normal 8 saat çalışıyorum, geliyorum, fotoğraf çalışmaları yapıyorum, efendim yazılar yazıyorum, efendime söyleyeyim. Bazı paylaşımlarda bulunuyorum haliyle ister istemez. Benim de doktor randevularım oluyor ya da çocukların oluyor. Benim de bir çocuğum var bu arada. Sürekli koşturmacı içerisindeyiz. Ama biz bunları severek yaparsak ya da paylaşım olarak herkes üzerine düşen görevi yaparsa bunun üstesinden gelinebilir. Yani burada şunu söylemek istiyorum. Eğer Seval Hanım'a tek başına bu sorumluluk verilmiş olsaydı, eşi yardımcı olmamış olsaydı, Seval Hanım hem üniversite hayatını, hem kitabı, hem iki çocuğa bakmayı, hem eğitmen olarak, hem hemşire olarak başarılı olamazdı.
Şöyle bir şey var Ahmet abi. Şimdi çalışırsınız, işte üniversite okursunuz, gazetecilik yaparsınız, farklı şeyler yaparsınız. Bu güzel ama evde çocuğun veya ailenin bir bireyin rahatsız olması gerçekten etkiler yani. Bütün yaşantınızı alt üst eder. Bence çok büyük bir başarı. Bu kadar şeyi yapıp evde de Çocuğa bakabilmek, yani bedensel özürlü bir çocuğa da şey yapabilmek. Çünkü sonuçta evladınız. Hepsini bir arada götürebilmek gerçekten büyük bir başarı.
Evet.
Onun için ayrıca tebrik etmek gerekiyor yani.
Ama evet, kesinlikle. Yani bu standart vardır, normal standart vardır.
Evet.
Hani bir şey alırken X vardır, large vardır, medium vardır, işte XX large vardır. Seval Hanım'ın bu çalışması bana göre XX large, yani üstün bir başarı.
Evet.
Bu yüzden de tebrik ediyorum kendisini. Zaten elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum. Dediğim gibi gelecek hafta bir televizyon programımız var. Birkaç yerle görüşme yaptık kitaplarımızın satışı için. Bu şekilde devam edeceğiz. Yani kitap elimize yeni ulaştı. Birkaç gün oldu başlayalı, start vereli. Ve zevkle okunacak bir kitap. Yani hayata bu kadar mucizeyle sarılan, bu kadar başarı gösteren bir insanı onur etmek, ona katkıda bulunmak, onun o paylaştığı düşünceleri en azından okuyarak sahip olup bizler de kendimizi geliştirebiliriz.
Tamam.
Bize düşen sorumluluk nedir? Bu kitabı alıp okuyup ondan sonra ya bizde böyle bir şey bizde olmuş olsaydı biz neler yapardık?
Okuyorum. Evet. Seval Hanım, benim hayattaki sınavım Elam'dı. Başarılı bir sınav verdim ve veriyorum halen. Paylaşmışsınız yazınızda. Başarılı bir sınav verdiğinize inanıyor musunuz? Bu evet.
Bütün kalbimle inanıyorum. Bütün kalbimle. Bütün kalbimle inanıyorum.
İkincisi de çocukla alakalı, yani bu tür sıkıntılar olan bir aile bu kitabı okuduğunda yol gösterebilecek mi?
Tabii tabii öyle yazmaya gayret ettim. Ben sizin de söylediğiniz gibi kitapta kendi hayatımızı topladım. Hayatımızı anlatmaya çalıştım ve her insanın bir sınavı var. Buna zaten Elan doğduğundan sonra inanmaya başladım. Ve her insanın, sadece annelerin değil, her insanın biraz kendinden bir şey bulacağına inanıyorum. Yani hayat çok güzel, hayat acımasız. Ben bunun farkına vardım maalesef.
Evet.
Acımasız, hiç adil değil. Ama mutlu olmak bir seçenektir bence Mehmet Bey. Ben bunun kararına kendim mutlu olduğum için, bu mutluluğu da kitaba yansıttığım için herkesin içinde böyle bir potansiyel olduğunu düşünüyorum. Yani bütün gönlümle, bütün kalbimle inanıyorum yani.
Evet.
Ben o kadar insanla tanıştım, o kadar insan gördüm, eli ayağı tutmayan ama mutluluk, o kadar mutlular ki ben kendimden utanıyorum. Yani böyle bir şey olamaz. Yani 24-25 yaşındayım. Yani çocuğum ben. Ya elime bir tane 3 haftalık bebek vermişler. Engelli demişler. Hastane hastane geziyorum. Ve orada engelli insanları görüyorum. Çok engelli Çocukları olan anneler görüyorum. Onlar çok mutlular. Ben bu soruları her zaman kendime sordum. Neden onlar mutlular? Bir şey vardır. Yani onlarda olup da bende olmayan bir şey vardır. Ve ben bunu kendimde keşfettikten sonra bu kitabı yazdım.
Çok güzel.
Eğer ben keşfediyorsam bu halimle, çünkü hayatımda gerçekten çok engeller olduğunu düşünüyorum. Her insanın keşfedeceğine inanıyorum. Yani herkesin içinde o potansiyelin olduğuna bütün kalbimle inanıyorum.
Evet. Sadece o potansiyeli belki şey yapmak, gün yüzüne çıkarmak lazım yoksa.
Ben bu arada bir şey söylemek istiyorum.
Görmüyordum, ben görmüyordum. Evet, 24 yaşıma kadar görmüyordum. Ne mutlu ki bana Yüce Rabbim Ela'nın annesi olarak beni seçti.
Ama genç yaşta belki ilk çocuğunuz olması nispetiyle kolay bir şey değil. Yani hani hem gençsiniz.
Çok zor.
Evet.
Çok zordu, halen zor.
Evet.
Ama mutluluğu ve huzuru yakaladım Mehmet Bey.
Onu zamanla yaşarken öğreniyorsunuz değil mi çocukla?
Tabii, tabii, tabii.
Evet.
Aynen öyle.
Hmm.
Ama isterseniz eğer, evet,
Ahmet
Ben burada bir şey söylemek istiyorum bu arada Seval Hanım'a.
bütün kalbimle isterim.
Hı. Buyur.
Ela ve Kiyan arasındaki ilişki nedir? Yani anlaşmalarında sıkıntı yaşanıyor mu ya da bu süreç içerisinde ilk başlarda zorluk çekildi mi? Sonra bu nasıl gelişti? Bu konuda da bize açıklama yaparsan ekranları başında izleyen bizleri izleyen anne babalara en azından bir örnek olmuş olur.
Ela ile Kiyan'ın diyaloğu çok güzel. Yani aralarında su sızmıyor. O kadar birbirlerini seviyorlar ki inanılmaz bir şey. Yani çok çok iyi ki Ela, Kiyan katıldı aramıza. Ama şöyle bir şey var Ahmet Bey, Kiyan dünyaya geldiğinde inanır mısınız akşamları Kiyan çok güzel duyuyor. Ela duyma engelli doğduğu için hani duyan çocuğun nasıl hareket ettiğini bilmiyoruz. Biz normal akşam 9-10'da Kiyan uyuduktan sonra normal konuşuyoruz ve her konuştuğumuzda da Kiyan ağlıyor. Yani kalkıyor, ağlıyor yani. Ona reaksiyon veriyor. Ve ben bunu gördüğümde inanır mısınız hüngür hüngür ağlıyordum. Çünkü çocuğum duyuyor.
Ha.
Hüngür hüngür ağlıyordum. Gözlerine bakıyordum, ağlıyordum. Yani ben onu geri yatırmıyordum. Yani böyle resmen onun ağladığını görmek bana öyle bir sevinç veriyordu ki anlatamam. Çocuk normaldi, normal yiyor, hastanelere gitmiyor. Bu benim için olağanüstü bir şeydi. Yani ona anlatmakta bile güçlük çekiyorum. Yani bir hediyeydi. Kiyan kendisi büyüyor. Kendisi büyüyor. Yani normal ellerine bakarak, Kiyan zaten ilk doğduğunda yanıma getirdiklerinde ellerini gösterin dedim ben. Elleri normaldi. O elleri gördüğünde zaten hüngür hüngür ağlamaya başladı. Yani böyle bir şey olamaz. Normal bir çocuk var dedim kendime.
Yani
Peki iletişim olarak mesela Ela bir şey istediğinde nasıl Kiyan'a aktarıyordu ya da Kiyan herhangi bir şey ilk başlarda bunun zorluğu, bu süreci nasıl atlattın? O şu an tabii ki anlaşıyorlardır. Bu süreç etap gerektiriyordu. İşte 5 yıl gibi bir süre gerektirdi Kiyan için. Ela ile Kiyan'ın ilk başlardaki komünikasyonu, iletişimi, birbiriyle kontağı nasıl gelişti?
gayet normal gelişiyordu. Ahmet Bey, sonuçta Kiyan bilmiyordu engel nedir, engelsiz olmak, engelli olmak nasıl bilmiyordu ama şimdi yavaş yavaş 4 yaşından sonra sormaya başladı.
Hmm. Evet.
Anne, ablam neden duymuyor? Ben duyuyorum. Hani çocuklar bazen egoist oluyor. Anne bak ben çok mutluyum diyor. Ben duyuyorum, ablam duymuyor. Bak oğlum diyor. Bak biz duymayan insan da var, duyan insan da var. Bu bir normal bir şey. Bu hayatın bir gerçek yüzü. Elleri neden böyle diyor. Her ne kadar kalbim bazen kanasa da ona anlatmaya çalışıyorum. Yani engelli olmak, engellerin hayatın bir parçası olduğunu anlatmaya çalışıyorum ona. Bu konuda gayet sorun yaşamıyoruz Ahmet Bey. Çünkü Kiyan için engeller normal bir şey. Yani hayatın normal bir yüzü. Ben çok geç öğrendim. 24 yaşında öğrendim özürlü, engelli çocukları. Ama Kiyan, ne mutlu ki Kiyan'a baştan beri böyle bir şansı var yani. Engelli şeyleri, insanları tanıyor yani bizim sayemizde. Aslında çok güzel bir şey bir çocuk için.
Evet, kesin.
Çok güzel.
Evet.
Çok güzel bir şey. Ben Kiyan'ı çok şanslı buluyorum. Kiyan'ın ne güzel, yani ne mutlu Kiyan'a Ela gibi bir ablası var. Ela da o kadar şey öğreniyor ki işaret dilini öğreniyor. Ablasıyla işaret dili öğrenmeye çalışıyor. Biz hastanelere gittiğimizde, şimdi 2 seneden beri gidemiyoruz. Kiyan'ı beraber götüremiyoruz ama biz hastanelerde yattığımızda Kiyan'ı da götürüyorduk. Bu korona pandemisi yüzünden onu götüremiyoruz. Ama hastaneleri benden, sizden daha çok seviyor. Yani hastaneler bizim ikinci evimiz olduğu için dolayısıyla Kiyan da çok seviyor.
Hmm.
Hastanelere ne zaman gideceğiz zannediyor. Rehabilitasyon merkezlerine ne zaman gideceğiz? Yani oğlum hastanelerle birlikte büyüyor. Yani o gerçeği biliyor. Yani aslında çok güzel bir şey, çok
Çok güzel.
değerli bir şey benim için. Bu da benim çocuğumun gelişimi için çok güzel bir faktör.
Hmm.
İleride çok merhametli olacak. Siz de biliyorsunuz ki merhametli insanlar daha çok yaşıyor.
Hmm.
Araştırmalar bunu da gösteriyor. Merhametli, özverili, çalışkan ve topluma bazı şeyler vermiş, üretmiş insanlar daha çok mutlular. Üretken insan. Ve benim çocuğum da bunu önceden öğrenecek yani. Tomurcukken öğrenecek. Ne mutlu bana.
Son sözlerinizi alsak.
Tabii ki ben öncelikle şunu söylemek istiyorum. Birincisi kitap yeni elimize ulaştı. Dediğim gibi Seval Hanım'dan ya da beni arayarak ya da yazarak temin edebilirsiniz. Bu arada kitabın ücreti 5 eurodur. Onu da söylemek istiyorum.
Çok güzel.
Kitabın ücreti 5 eurodur. Yazarak veya adres yollanıldığında adrese gönderiliyor. Kitapta çok şey bulunacaktır. Kesinlikle ben buna eminim. Çünkü sevginin aşamadığı engel yoktur. Mehmet Bey, sakın bunu unutmayalım. Sevginin aşamadığı engel yoktur.
Çok güzel. Evet.
Engelli insan da yoktur. Engelli insanların beyinlerindedir. Çünkü öyle görmek istiyordur, öyle düşünmek istiyordur.
Çok önemli bir söz, evet.
Evet, şimdi
Evet.
Çok önemli bir söz.
Çok, çok, çok haklısınız.
ne diyoruz? Seval Hanım dedi ki, Seval Hanım şunu söyledi. Kiyan Ela'dan çok şey öğreniyor. Bu engeller aşılmıştır.
Tabii.
Çünkü konuşma dilini el işaretleriyle öğreniyor. O mücadele edip onu başarıyorsa Kiyan daha şanslı olduğunu, onun neler çektiğini görebiliyordur. İnsanlar birbirine bakarak, insanlar birbirlerini düşüncelerini okuyarak, yardımcı olarak yol kat edebilirler. Ama bunda ortak şey nedir biliyor musunuz? Sevgi dilidir. O yüzden bizler çekirdek aile olarak birbirimize sevgiyle kenetlenirsek aşamayacağımız hiçbir şey yoktur. Engelli çocuklar, engelli insanlar yoktur. Engel zaten insanların beyinlerindedir. Onu kaldırdıkları zaman her şey normale dönüşür. Teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Seval Hanım, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Katılıyorum. Gerçekten Ahmet Bey'in bu güzel sözlerine bütün yüreğimle katılıyorum. Kalpten katılıyorum. Hatta bence Ahmet Bey'in de dediği gibi engel gerçekten insanın yüreğindedir, kalbindedir. Ona inanıyorum. Hatta ben Ela yeni doğduğunda benim eski öğretmenim bizi ziyaret etmişti. O zamanlar zaten bayağı zorluklar çekiyordum. Çok ağladığım zamanlardı. Beni bir kenara çekti. Seval dedi, kendisi Alman. Çok sevdiğim bir öğretmenim. Seval dedi, bak dedi, ben seni çok iyi anlıyorum ama sence engel nedir dedi kendisi öğretmen. Ben dedim Ela engelli, benim hayatım bitti şimdi dedi. Hoş hoş dedim, benim hayatım bitti şu an dedim, öyle bir şeyim yok dedim. Ben hayatım durdu dedim. Ve bana bakıp dedi, bak bak dedi, bel ağrısı da engeldir dedi. Gözlük kullanmak da engel dedi. Her şey bir engellik dedi. Yani bunun önemli olan bu engellerle bir şeylere varmaktır dedi. Eğer sen bu engeli gözünde büyütürsen dedi, bu çok dağ gibi olur. Ama sen bunu küçültürsen, hiç böyle fark etmezsen o kendiliğinden küçülür dedi. Ve ben de onun sözünü kulağıma küpe yaptım.
24 yaşında engelli bir çocuğun, bebeğinizin olması, Ben kendim yerime koyuyorum, düşünüyorum şimdi. Gerçekten zor. İlk tecrübeniz, ondan sonra bilmiyorsunuz neyle karşılaşacağınızı.
Çok zor. Tabii tabii.
Bir taraftan çalışıyorsunuz, bir taraftan çocuk büyütmek zorundasınız, okumak zorundasınız ve bir de engelli çocuk.
Dünya duruyor.
Evet.
Dünya duruyor. Dünya dönmüyor.
Gerçekten gerçekten çok zor. Ama tebrik ederim, başarmışsınız. Yani o engeli kaldırmışsınız.
Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere diyelim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Çok teşekkür ederim tekrardan.
Çok sağ olun.